Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga oyunu oynayacağız. 3 tur oynayacağız. Bakalım bu 3 turda da en çok kim kazanacak? Muhtemelen zaten kesinlikle bu 3 tur oynarken 2 kere kaybedenimiz olacak. Bakalım kim kaybedecek? Eğer ben kaybedersem acı biber yiyeceğim. Eğer ben kazanır, Miraç kaybederse o da tuz yiyecek. Ay iğrenç. Şimdi o zaman biz turlarımıza başlıyoruz. Burada da ödüllerimiz var arkadaşlar.
Hı hı.
Kazanan da buradaki ödüllerden bir tanesini seçecek. Ya Eti Puf, ya Çokomel ya da Dido. Evet, o zaman ilk kim başlasın? Küçükler başlasın.
Ben.
Sen. Evet, sen başla bakalım.
Ay buradan yapacağım.
Güzel bir yer alman lazım. Aa dur, bence oraya alma. Düşer.
Evet.
Hı, al bunu buradan.
Nerede?
Yok, bence bunu alma Miraç, alma, düşer düşer.
Nerede? Ay şunu al.
Onu mu alacaksın? Aa, yapabilirsin.
Oo!
Evet, şimdi bunu şuraya koyuyoruz ve devam ediyoruz.
Alkışım. Alkışım. Oldu.
Ay ben de çok heyecanlandım, ellerim titriyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum.
Olamazsa diye korkuyorum.
Ben zaten hemen devirmem.
Ondan
Büyük konuşmayayım şimdi ama evet, aldık zaten.
evet, çıkarttık. Ay ben korkuyorum.
Sıra sende Miraç'cığım.
Vallahi korkuyorum.
Arkadaşlar ellerim titriyor. Acı biber yemek istemiyorum.
Ay bu.
Hiç sevmem acı biberleri.
Beş.
Ay Miraç oraya alma.
Au.
Çok riskli Miraç.
Ay.
Gerçekten çok riskli.
Yukarı koy. Gideceğiz.
Ellerim titriyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ay bunu alamam.
Kaybedersem diye korkuyorum, tuz yiyeceğim.
Ay tuz değil. Ay tuz, pardon.
Oraya tuz yiyeceğim.
Aa, arkadaşlar çok karışık.
Eyvah.
Evet, ben yerimi buldum. Ben de.
Allah. Ay sen kaybedersen
Eğer Miraç çekerse zaten Miraç kaybetmiş olacak. Bunu kaybedene herhangi bir şey yok.
ondan sonra tuz yiyeceğim yani.
Bunu kaybedersen bir şey yok.
İğrenç.
Bunu kaybedersen bir şey yok. 3 tur. Hadi devam.
Kaybedersen abur cubur yaparız.
Hayır. <laughs> Hadi devam devam.
Kazanırım ya.
Kazanırsın ya, ben güveniyorum sana.
Hayır. Bunu almayacağım. Aa, bunu bu doğru olur. İnşallah düşmem.
Miraç.
Umarım ittirdim düşecekti abla kule.
Miraç. Ay gerçekten ellerim titriyor.
Yani korkuyorum tofu yemekten. Hadi ben de çıkabilir.
Evet. Miraç'a kışkırtma videomda da tuz yedirmiştik. Onu sevmemişti. Şu anda da muhtemelen zorlanacak yiyince. Evet Miraç'cığım devam et.
Ama sana bir yer seç bence.
Ben seçemem ama sen yarışıyorsun. <laughs>
Korkuyorum. O korkuyorum abi.
Miraç'a biraz yardım edeceğiz. Çünkü o biraz küçük. Aa Miraç, ben sana riskli bir şey yaptım şu an. Çok riskli.
Oo! Alkış. Oyva sen seçtin.
Evet.
Sen seçtin.
Onu koyalım.
Allah bu birazcık kule çok kötü olmaya başladı.
Sıra sende.
Ama kule çok kötü olmaya başladı.
Ay acı biber yemek istemiyorum.
Felaket oldu. Çok oldu. Ay bir dakika.
Miraç, Miraç, Miraç.
Düşmedi.
Ay çok tehlikeli bir hale aldım. Yavaş koy.
Ay.
Bak ben koymuyorum. Sonra ben kaybetmiş olmak istemiyorum.
Düşmedi.
Tamam, hiç dokunmayayım. Haksızlık olmasın.
Arkadaşlar çok kötü olmaya başladı bu kule.
Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Hadi yorumlara yazın. Cezayı kim çekecek?
Kötü olacak ya bence.
Ödülleri kim kazanacak? Ödül canım şu an o kadar istiyor ki arkadaşlar.
Ben tuz yemem ya.
1, 2, 3 oldu oldu.
Pes mi edeyim acaba bu oyunu?
Pes etmek yok ki oyunda. Girdik artık.
Pes edesim geliyor.
Gerçekten ellerim o kadar titriyor ki arkadaşlar. Belki görenleriniz var.
Benim de Tamam ben.
Sıra sende.
Ay ben bunu seçmem, asla seçmem.
Ben de arayayım kendime.
Düşer. Ay bunu da seçmem.
Miraç.
Fırlar. Allah.
Aa Miraç onu alsan direkt düşer. Ama yamulttun ki olmadı şimdi ya, yamulttun.
Oo, kazanabilirim.
Ay Miraç arkadaşlar kaybetmesini istiyorum.
Kule çok kötü.
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbi ya Resulallah.
Tuzu yemeyeceğim.
Evet devam ediyoruz.
Ben kaybedersem diye korkuyorum.
Miraç hep tuz yemeyeceğim dedin, kesin sana çıkacak tuz.
Sen bana bir yer.
Ay ben bunu yapamam. Yapamam. Düştü bile. Düşecek kesin düşecek.
Allah'ın kaybetsin diye düşünüyorum.
Düşüyor. Geri koyabilir miyiz?
<laughs>
Ay geri artık çünkü ya.
İşte kaybediyorum.
Ama yemeyeceğim. Şu an yemiyorum.
Neden?
Allah'tan iki turumuz daha var. Bu iki turdan birini kaybedersem zaten kesinleşmiş olacak. Arkadaşlar birinci turun kazananı Miraç oldu. Birinci turun kazananından buradan hemen Miraç yazıyoruz. Ay zaten bu ikinci turda ben kaybedersem üçüncü tur oynamaya gerek kalmayacak. Direkt ben cezamı çekeceğim. Allah'ım yarabbim.
Hadi ben yapayım.
Dur. Sen tamam, sen başla. Benim için hiç sıkıntı değil. Aslında sıkıntı olacak ama. Çünkü kolayla başlıyor. İstiyorsan ben başlayayım. Üstten yok. <laughs> Üstten almak yok.
Neden?
Devireceksin. Üst yasak. Altlardan alman gerek.
Korkuyorum şunu.
Ay Miraç ya çok dengesiz yaptın ama şu an.
Kaybederim.
Çek çek.
Anne kaybederim.
Bırakamazsın.
Kaybederim.
Çek çek çek, kaybetmezsin. Ah daha yeni başlıyorsun.
Aa işte oldu.
Arkadaşlar dokunmasın kimse, bana dokunmasın, ellerim titriyor.
Başarılıyım. Dokunacağım.
Dokunma bak, dokunma, haksızlık yapma.
<laughs> Dokunacağım.
Ay.
Dokunacağım. Eyvah. Bismillah düşer ağzına. Ama birinci turda da düştü.
Yes arkadaşlar. Ay var ya ellerim buz gibi oldu şu an arkadaşlar stresten.
Ay bu anne ben ne yapacağım?
Devir devir ne olursun devir. Mantığa bakar mısınız?
Oo!
Mantık fışkırıyor.
Yavaş. Ev koyduk.
Hiç riske girmek istemiyorum.
Sen de seç Azra abi, bak yukarıdan seçme.
Ana almasam, anne almasam.
Düşer buradan. Ben yaptım diye düşündüm.
Hadi yap. Kaybet. Kaybet. Kaybet hadi. Kaybet. Miraç. Yani bu bence alınmalı.
Canım anne ya.
Alırsan Miraç %100 düşer zaten.
Tuz yeme cezası.
Buralardan alabilirsin bak mesela.
Ay Allah ben yapamam.
Bilirsin.
Tam buradan çıkabilirim.
Ya ben neden kopya veriyorum? Kendime kızıyorum artık.
Evet oldu.
Arkadaşlar ya.
Oldu oldu. Oldu oldu.
Allah'ım ne olur düşmez. Ay bunu almayacağım. Almayacağım, almayacağım. Kesinlikle alamam ben bunu.
Neden kaybet?
Ya kaybedemem misin ya bir kere de? Ben tuz yemek istemiyorum.
Aa, bak Miraç.
Bunu
Bu var burada.
Bunu ettik.
Aa, hayır bu sayılmaz.
Oo!
Sayılmaz bu sayılmaz. Kendin koyacaksın, dokunma. Dokunma. Ters koyuyorsun, yanlış koyuyorsun.
Burada.
Evet.
Evet.
Aa, anne neden böyle bir şey yaptın şimdi?
Jenga, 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 Jenga.
Allah'ım Allah'ım.
Jenga'yı ben kazandım.
Bak ben bunu alamam.
Herhalde ben Jenga'yı kazandım.
Durun durun durun.
Adam.
Arkadaşlar çok emelim.
Adam gelmişsin.
Alamam.
Aa.
Dur dur.
Kazandım. Ya abi.
Sıra sende. Oh rahatım. Böyle devirmeyecek muhtemelen.
İnşallah annem ben kaybedeyim ya. Hayır hayır hayır, ben bundan vereceğim ama o demeden acaba.
Şunları zaten alman. Alırsan düşer yani.
Ay ben bundan almam mümkün değil.
Arkadaşlar bana çıkarsa ben eti puf alacağım.
Ay anne o yeri o düşüyor.
Eti puf çok hemen videomuz var.
Sen Dido'yu seç. Artık kimi?
Ya vallahi Miraç'ım. Ya ben bütün abur cuburlarını alsam yine almış olacak.
Yani hiçbir yer kalmadı. Ay.
Sayılır mı ki o?
Alkış alkış.
Hemen altında ama.
Aldım bir tane.
Ay elim titriyor.
Ama dayanamadım. <laughs> İşte de yapın. Bunları aşağılardan da işte anne oğlu kaybetsin. Hadi ne olur kaybet. Ne olur kaybet, ne olur.
Bir dakika.
Kaybet, ne olur kaybet.
Ya, bunlar alınabiliyor mu?
<laughs> Jengalar ne yüzünü izliyorum. Bugün çok komik.
Bu düşmezse var ya ama düşecek ya.
<laughs>
Elim titriyor arkadaşlar. Düşerse şunu da bilin. Şunu da bilin elim titrediği için diyecektim. Oley! Oley! Hadi bakalım Miraç'ım. Cezamız da orada duruyor.
Allah'ım ben çok kötü oldu bu.
Hadi hadi. Şansa bakar mısınız ya?
Çıkar.
Ben normalde burada %100 şu ana kadar kazanmıştım.
Aa! Aa!
Bu nasıl oldu? Bir dakika. Düşebilir. Hadi koyarsan. Düşerse sayarım. Saymam.
Ne oldu? Oldu.
Arkadaşlar.
Oldu. Oldu. Kadın düşüreceğim bence ya.
Arkadaşlar ama gerçekten ya. Çok stres oldum.
Ama bence ikimiz de başardık.
İkimiz de başaramayız bu yarışmayı.
Ben bunu çekiniyorum için.
Arkadaşlar gitti ya.
Ama ayakta çok kötü.
Anne, anne almayacağım. Anne almasam anne.
Al al.
Anne almayacağım.
Al.
Hayır almayacağım.
Al.
Almayacağım almayacağım. Sayalım ne olur sayalım. Tamam almayacağım. Bir kereliğine olsun böyle ya. Tam bir kere. Dur bir kereliğine olsun.
İyi bak sen. İyi al dışarı kaldırarsam. Ya ne olur aşağı ne olur aşağı.
Bir kereliğine olsun. Dur Miraç.
Aşağı.
Arkadaşlar çok kötü bir duygu. Dur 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 dur, dokunma.
Buradan
Dur. Hala şansım var mı acaba? Hala şansım var mı acaba? Var mı acaba? Varmış.
Yollu.
Ya aslında kaybedecektim ama bir kere olur öyle şeyler ya.
Evet.
Hadi çok rahatım şu an. O kadar rahatım ki arkadaşlar. Çünkü yerde kalmamış zaten artık. Hadi.
Ben tuz yemeyi
Sevmezsin sen. Hadi devam.
yemek Bak tuz yemek istemiyorum. Size şu kafanızı kırarım. Hayır anne ama. Seçim hadi.
Vallahi böyle Miraç'cığım. Allah'ım ne olur düşsün. Ya Rabbim ne olursun düşsün.
Eyvallah ne olur.
Ha, ben de dua edeyim bundan sonra.
<laughs>
Hayır. Hayır anne. Haksızlık yapıyorsunuz.
Hadi. Arkadaşlar.
Vallahi bundan sonra kimse bir dokunmasın. Bak dokunmayın.
Disco Disco zaten ben disco da annem.
Sakın bana dokunmayın. Bir dakika. Alabilir miyim ben onu? Alırım. Var öyle. Alırım. Alırım.
Alamazsın.
Alırım.
Ya!
Alırım. Alırım. Alırım.
Ya
Alırım. Alırım. Hadi devam. Arkadaşlar ceza istemiyorum.
bunu alabilirim.
Gördüğünüz gibi tüm gücümle yarışıyorum. Yes, yes, yes. Hala Miraç kazanma şansım var. Üçüncü turu bunu kaybeden kaybediyor. Abi acı biber istemiyorum.
Tutmayacağım. Ben tutmayacağım.
Arkadaşlar ikinci turu ben kazandım. O yüzden buraya Azra yazıyorum. Azra Şevval yazalım. Evet. Şimdi kazanan buradaki güzel ödüllere kavuşur.
Ay yanlışlıkla geldim.
Şu an gerçekten canım o kadar Dido çekiyor ki arkadaşlar. Gerçekten.
Kazanırsan Dido'ya al.
İnşallah acı biber yemem. Zaten Dido yiyeceğim ben.
Kazanırsan
<laughs> Ama sen ceza çıkarsa hadi devam ya neyse.
anne.
Ceza çıkarsa zaten hiç gözünü dikme. Yemez. Onda ne var zaten?
Birincisini aldım.
Sanki dünya birincisi oldum Miraç.
Sen çek.
Evet.
Sonunu bence ben kaybedeceğim. Üzgünüm.
Heh, pardon. Aynen. Şöyle koyacağız. Evet, devam Miraç'a.
Bir yerden bastırman lazım. Kaybedeceğim sana.
Devam. Miraç ya. Ya daha çok kolay olur da sen direkt zorlaştırıyorsun bu işi.
Hayır.
Bu haksızlık. Bu sefer kimseden kopya almak falan yok bakın.
Seç. Bak. Seni bir şey yaptırmam ya.
Hadi hadi.
Ne kadar var hemen. Nerede ya ben? Anne.
Vallahi ben karışmıyorum.
Çok kötü ya.
Kıyamadım yine.
Kötü. Çok kötü. Duygu almasam ne desem bir şey.
Dur.
Eyvah ben ne?
Evet Miraç, sıra sende.
Hayır.
Buyur.
Onu istemiyorum.
Ya benim gösterdiklerimi alıyor.
Korkuyorum ha.
Bakın yine kıyamıyorum ona.
Oo, ding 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 ding. Kazandım.
Gözüme sokmana gerek yok. Dur bunu alamam.
Kazandım.
O alınmıyor ki, alınmaz ki zaten.
Kazandım Azra. Kazandım.
Tamam ya, gözüme sokma.
Kazandım ben.
Arkadaşlar şimdi bu çok kritik bir oyun.
<laughs>
Oynadığımız bütün oyunlardan daha önemli bir oyun bu.
Ben.
Bunu kazanan çünkü almayacağım, almayacağım.
Ama bunu çekenden kaybedersin. Ne olacak be?
Almayacağım. Çok stresli.
Al işte.
Dur dur dur. Arkadaşlar bu çabuk gidecek gibi duruyor. Öbürü gibi zor. Çok direnmez yani.
Bu. Çekebilir mi? Ay ben çekemem. Bu çekilmez.
Çekersin ya, ne var onda?
Ay bu çekilmez.
Zor da olabilir vallahi. Şimdi
Ay bu zor. Çekilmez.
ben deneyeceğim onu çekmeyi.
Kaybedersen yenilirim.
Ben vallahi onu çekmeyi deneyeceğim Miraç.
<laughs> Üzülürüm. Alırım. Anne hiçbir yerden çıkacağım. Bu çünkü da aldı bir yerden.
Kıyamıyorum hep ama. Kendime el arıyorum şu an. Ona değil yani.
Nereden seçeceğim bilmiyorum.
Kaydırma falan yapıyorum.
Ne olur ben kazanayım. Aa bunda bir şey yok.
Dokunmuyorum. Bakın dokunmuyorum. Sonra beni suçlu saymayın, dokunmuyorum. Şok. Ben şok. Şimdi şuradan alırsak dengeyi sağlamış oluruz gibi geliyor.
<laughs>
Bir dakika. Eğer dikkatli alırsam.
Kaybet. Oynaya.
Aa pardon. Yamuk koymuşuz. <laughs> Evet. Evet tamam.
Allah'ım hiçbir yer kalmadı.
Ödül istiyorum. Allah'ım ne olursun ödül.
Allah'ım ne olursun ben. Dur. Çok korkunç. Allah'ım ben sevmem.
Hadi Miraç ya. 2 saattir bekliyoruz ama. Bu şaka değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz 2 saattir direniyorum.
Uzun.
Direniyorum. Direniyorum.
Kaybet.
Evet işte.
Ne olur kaybet ne olur.
Yes.
Ben önemli bir yer bulamam. Arkalardan bulacağım ya.
Bekliyoruz.
Yani yalnız burası çoğalmaya başladı. Ben seçmeyeyim.
Azalmaya başladı.
Ay inanmıyorum, buradan yapmayacağım. Çünkü düşer. Bir yer buldum ben arkadaşlar ya. Bir.
Arkadaşlar şimdi ben buradan araştırıyorum ama Miraç'a söylemeyeceğim yerimi. Çaktırmayacağım. Kendim için arıyorum yani.
Ben buraya mı alayım? Yatak yere gidiyorum. Ana bir şey seçemiyorum.
Bir yer buldum ben. Asla haline lütfen göster.
Nasıl yiyeceğim?
Yes yes arkadaşlar.
Ne mu?
Ye bakalım.
Hani kötü değil miydi?
Ye.
Bir de ya.
Acı biber çıkmadı bile. Kokusu bile felaket. Ye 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 ye.
Bence bir tane daha var. Ben şimdi arkadaşlar ödülümü seçeceğim sizlerle birlikte.
Evet anne ben bu yiyeceğim bir tane.
Şimdi çok hemen ufak. Yani ben bunları istemiyorum arkadaşlar. Eti puf falan istemiyorum.
Anne ne oluyordu bu?
Dido. Ben Dido'yu seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomda sizlerle birlikte Jenga oyunu oynadık ve 3 tur oynadık. Bu 3 turun birini miydi? İkisini ben kazandım.
Hayır. Zingalar kaldı.
Yani ödül benim. Bunların hepsini yeme hakkına sahibim. Yani bunları birazdan video bittikten sonra yiyeceğim. Hatta açacağım birazdan. Açayım şimdiden.
Anne ben de yiyeceğim.
Evet arkadaşlar. Hayır, bunlar benim. <laughs> Sana ceza çıktım.
Hayır anne ya.
Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın.
Yiyeceğim.
Bay bay.